Selamünaleyküm gençler. Eylemsizlik momentiyle devam edelim. Cisimlerin dönmeye karşı gösterdiği güçlüğe eylemsizlik momenti ya da eylemsizlik torku denir. Arkadaşlar bildiğiniz eylemsizlik kuvvetine benzer bu. Hani duran bir cisim hareket ettirmekte zorlanırız ya da hareket eden bir cismi durdurmakta zorlanırız ya. Ona benzer aynı. Yani dönen bir cisim durmak istemez. Duran bir cisim ise dönmek istemez. Bunun sebebi nedir? Eylemsizlik momenti ya da diğer bir ismiyle atalettir. Arkadaşlar eylemsizlik momenti I harfiyle gösterilir. Nasıl büyüklüktür? Skaler. Peki arkadaşlar eylemsizlik momentinin bağıntısı nedir? I harfiyle gösterilir demiştik. I eşittir, eylemsizlik momenti eşittir bir şeyler çarpı m r kare. Burada bir şeyler dediğim şey arkadaşlar bir katsayıdır. Gelebilir, gelmeyebilir. Arkadaşlar eğer burada bir katsayısı olması gerekiyorsa size soruda verilecek. Olmaya da biliyor tabi. Cismin şekline ve boyutlarına bağlı bir katsayı gelebiliyor ya da gelmeyebiliyor. 1 bölü 3, 1 bölü 12 tarzında bir katsayı geliyor. Gelmesi gerektiğinde veriliyor. M nedir? Cismi oluşturan kütleler. R nedir? Bu kütlelerin dönme noktasına olan ya da dönme eksenine olan uzaklığıdır. Arkadaşlar birim hesabı yapalım. Bakın neyden oluşuyor? M ve R kareden. M'in birimi nedir kütlenin? Kilogram. Uzunluğun birimi nedir? Metre. Uzunluğun karesi dediği için metrekare. O zaman eylemsizlik momentinin birimi ne oldu? Kilogram metrekare. Bir de arkadaşlar skalerdir dedik ya, neden skalerdir? Çünkü bakın kütleden ve uzunluktan oluşur. Kütle de skalerdir, uzunluk da skalerdir. O zaman kütle ve uzunluğun birleşimiyle oluşan eylemsizlik momenti nasıl bir büyüklüktür? Skaler bir büyüklüktür diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir buz pistinde dönen adam düşünün. Kolları açıkken kollarını kapatıyor. Kolları açıkken kollarını kapatıyor. Kendi ekseni etrafında dönen bir buz patencisi düşünün. Şöyle kendi ekseni etrafında dönen bir buz patencisi düşünün. Kollarını kapattığında bakın kütleler ne oldu? Dönme eksenine şuna ne yaptı? Yaklaştı. Kütleler dönme eksenine yaklaştığı için R ne oldu? R azaldı. Buna bağlı olarak eylemsizlik momenti de ne olur? Kollar açıkken kolları kapatırsa buz patencisi, kütleler dönme noktasına yaklaştığı için R azalır. Buna bağlı olarak eylemsizlik momenti de azalır. Veya şöyle bir şey düşünelim arkadaşlar. Bir cisim çiviye bağlanmış ve dönüyor. Yalnız döndükçe çiviye ne yapıyor? Dolanıyor. Döndükçe çiviye dolanınca ne olur arkadaşlar? Bakın bir süre sonra ip kısalır ve cisim buraya gelir. R ne oldu? Dönme noktasına olan uzaklık ne oldu? Azaldı. Buna bağlı olarak döndükçe çiviye dolanıyorsa eylemsizlik momenti de ne yapar? Azalır diyoruz.
Peki dönerek öteleme hareketi yapan cismin kinetik enerjisi nasıl bulunur? Arkadaşlar dönerek öteleme hareketinde iki hareket söz konusu olduğu için iki çeşit kinetik enerji vardır. Yani biliyorsunuz kinetik enerji hareket enerjisi demek. O zaman bir dönmeden kaynaklı kinetik enerjisi olacak. Adı dönme kinetik enerjisi. Bir de ötelemeden dolayı, yani ileri doğru gitmesinden kaynaklanan öteleme kinetik enerjisi olacak. Arkadaşlar dönerek öteleme hareketi yapan bir cismin toplam kinetik enerjisi, kinetik enerjilerin toplamı nedir? Dönme kinetik enerjisi ve öteleme kinetik enerjisinin toplamıyla bulunur. Arkadaşlar öteleme kinetik enerjisi bildiğiniz 1 bölü 2 mv kare. Öteleme zaten ileri doğru gitmek demek. Peki dönme kinetik enerjisi nedir? 1 bölü 2 eylemsizlik momenti çarpı açısal hızın karesi şeklinde bulunur. Şimdi bununla ilgili bir tane soru çözelim. Bir eğik düzlem çizmeye çalıştım arkadaşlar. Aynı seviyede iki tane cisim var. Cisimlerden birisi silindir. Yani silindir ne yapar arkadaşlar aşağı doğru inerken? Döne döne iner. Birisi de bir kutu. Kutu ne yapar? Kaya kaya iner. Şimdi bakalım sorumuza. Bir eğik düzlemin aynı seviyesinden bırakılan K ve L cisimlerinden K silindiri dönerek L kutusu kayarak X hizasına ulaşıyor. Biri dönerek iniyormuş aşağı, biri kayarak. Buna göre cisimler X seviyesine, neyse burada bir şeyler verecek arkadaşlar. Bunların hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi biz bakalım nasıl yorumlar yapabiliriz. Ya da adam neyi soruyor? Öteleme hızı falan filan bir şeyler soruyor. Şimdi arkadaşlar bunlar belirli bir seviyeden aşağı indikleri için ne yapacaklar? Hatta ikisi de aynı seviyeden diyor. İkisi de belli bir seviyeden aşağı inecek. M, G, H kadar potansiyel kaybedecekler. Bakalım ikisinin M'i de aynı. İkisi de M, G, H kaybedecek. Peki arkadaşlar kayarak inen L'de ne olur bu? Dönme olmadığı için kaybettiği potansiyel direkt 1 bölü 2 mv kareye dönüşür. Ama ötekinde ne olur? Silindir döne döne ineceği için hem 1 bölü 2 mv kareye hem de 1 bölü 2 I omega kareye dönüşür. Şimdi buradan ne görürüz? Bakın arkadaşlar. Bu da K'ydı. L'de kaybettiğim enerjinin tamamı ne için harcanacak? Öteleme için. O zaman oradaki öteleme hızı V nedir? Daha büyüktür. Burada bakın hem V'ye gidecek hem omega'ya. O zaman buradaki V nedir? Küçüktür. Peki arkadaşlar bakın en tepede bunların hızı 0 ikisinin de. İşte bu K olsun, bu L olsun. Bakın arkadaşlar L'nin kaybettiği tüm enerji ötelemeye gidiyordu. O yüzden öteleme hızı daha büyük olacaktı. Mesela 4V, bununki de mesela V oldu. Bakalım K'nın ortalama hızı V bölü 2 iken L'nin ortalama hızı nedir? 2V. L'nin ortalama hızı daha büyük. Yani arkadaşlar L daha hızlı inecek. O zaman L'nin süresi nedir? Daha kısadır. K'nın hızı az olduğu için K daha geç iner. Bakalım şimdi adamın verdiği yorumlara.
Cisimler X seviyesine geldiğinde kutunun öteleme hızı silindirinkinden büyüktür. Konuşmuştuk arkadaşlar. Kutunun yani L'nin öteleme hızı K'nınkinden daha büyüktü. K'nınki küçüktü. Niye? L'de kaybedilen tüm enerji neye gidiyordu? Ötelemeye. O yüzden öteleme hızı daha büyüktür. Doğru bir ifade. İkinciye bakalım. X seviyesine ulaştıklarında kutunun kinetik enerjisi silindirin dönme kinetik enerjisinden büyüktür. Arkadaşlar bakın bunlar ikisi de kütlesi MM'di ya. Şuralar diyelim ki sallayalım ne olsun? Bir tane kalem bulalım. İşte 100, 100. Bakın L'de bu 100 jüllük kaybedilen potansiyel direkt neye döndü? Direkt kinetik enerjiye. Peki K'da ne oldu? İşte 30'u dönme kinetik enerjisine kaç oluyor? 70'i de öteleme kinetik enerjisine döndü mesela. Ne diyor adam? X seviyesine ulaştıklarında kutunun kinetik enerjisi silindirin dönme kinetik enerjisinden büyüktür. Kutunun kinetik enerjisi yani 100 silindirin dönme kinetik enerjisinden büyük mü 30'dan? Büyük. Yani bu da doğru. Devam edelim. Kutu silindirden önce yatay düzleme ulaşır. Yani X seviyesine ulaşır. Arkadaşlar konuşmuştuk. Kutunun ortalama hızı daha büyük olacağından daha çabuk iner. Daha önce ulaşır. Doğru bir ifade. Cevabımız nedir? Hepsi. Bir sorumuz daha var arkadaşlar. Sabit O noktası etrafında serbestçe dönebilen birbirine perçinlenmiş K ve L kasnakları ve ip ile sarılı cisimden oluşan sistemde cisim serbest bırakılıyor. Şu cisim serbest bırakılacakmış. Ne olacak tabii bırakınca? Çözülecek. Aşağı doğru hızlana hızlana inecek. Bu adam hızlandığı için ne olacak? Kasnaklarda dönme hızları ne olacak? Zaman geçtikçe bu adam hızlandıkça bunlar da hızlı hızlı dönmeye başlayacak. Buna göre diyor K kasnağının kinetik enerjisi zamanla artar. Zamanla hızlanacağı için kinetik enerjisi artar mı gerçekten de? Artar. Bu arada kasnaklar sadece döndüğü için nasıl bir kinetik enerjileri var sadece? Sadece dönme kinetik enerjileri var kasnakların. Tamam. İkinci maddeye bakalım. X'in kaybettiği potansiyel enerji K ve L kasnaklarının kazandığı kinetik enerjiler toplamına eşittir. Arkadaşlar X aşağı doğru inecek ya böyle. Ne yapacak? MGH kadar potansiyel kaybedecek. Peki bu kaybettiği potansiyel neye dönüşecek? Arkadaşlar bakın bu da hareket kazanıyor. K kasnağı ve L kasnağı da hareket kazanıyor. O zaman bunun kaybettiği potansiyel enerji yani MGH neye dönüşecek? K'ya kinetik enerji olacak. L'ye kinetik enerji olacak. Bir de X'e kinetik enerji olacak. Bakalım. X'in kaybettiği potansiyel enerji K ve L kasnaklarının kazandığı kinetik enerjileri toplamına eşit mi? Şunların toplamına mı eşit? X'in kaybettiği potansiyel hayır. Kendisi de bir miktar kazanıyor kinetik. O yüzden yanlış. Hareket esnasında K'nın kinetik enerjisi L'ninkine eşittir diyor. Arkadaşlar K ve L sadece döndüğü için niye sadece dönüyor? Sabit O noktası etrafında diyor ya. Hareket yok. Yani öteleme hareketi yok bu kasnakların. Sadece dönüyorlar. Dönmeden kaynaklı bir kinetik enerjileri olacak. Peki arkadaşlar bunlar perçinlenmiş olduğu için beraber ne yaparlar? Beraber tur atarlar. Yani L bir tur atıyorsa K da bir tur atacak. Tur sayıları aynı olacak. Yapışık oldukları için. Tur sayıları aynıysa biri bir tur attı, biri de bir tur attı. Yani ikisi de 360 derece, 360 derece dönüyor. Yani açısal hızları aynı. I'larının da aynı olduğunu soruda vermiş. 1 bölü 2'de bağıntı da var. O zaman bu adamların dönme kinetik enerjileri nedir? Birbirine eşittir. Burada dönme dememiş arkadaşlar. Kinetik demiş ama bunların sadece dönme kinetik enerjisi olduğu için kinetik deyince zaten ne yapmış oluyor? Dönme kinetiğini kastetmiş oluyor. I'ları eşitmiş soruda vermiş. Omegaları perçinlenmiş oldukları için eşit. 1 bölü 2'de bağıntı da var. O zaman her şey eşit bunlar için. O zaman bunların kinetik enerjileri eşit midir? Evet. Cevabımız nedir? 1 ve 3. Konumuza devam edeceğiz arkadaşlar ilerleyen videolarda.